Devam edelim yine arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz acaba? Evet.
Mesut abi öncelikle iyi günler. Ee, sizin en çok çalışmaktan keyif aldığınız teknik direktör hangisiydi? Bir de bir sorum daha olacaktı.
Evet. <laughs> Bir moral arkadaşı arkadaşlar.
Futbol oynamaya başladığınızda idolünüz kimdi?
Futbola başladığımda idolüm Zinedine Zidane'dı. Çok keyif alıyordum seyretmekten. Ee, ilk soru neydi?
En çok çalışmaktan keyif aldığınız teknik direktör.
Ya aslında hepsi bana katkı sağladı hayatımda, futbol kariyerimde. Yani altyapıda Alman bir hoca vardı, çok destek çıktı, elimden tuttu. Ondan sonra tabii profesyonel bir hayata geçtiğimde oradaki hocalar bana imkanı verdi. Onların sayesinde kendimi gösterebildim sahada. Tabii dünya sahneye Madrid oldu. Çıktım, Mourinho diyorum. Eyvallah. <laughs>
Arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz hızlı bir şekilde? Evet arkadaşlar, arka taraftan.
Merhaba, ben Yusuf Kardeş. Zeytinburnu'ndaki Fenerbahçeli polis arkadaşlarımızın selamını getirdim. Ee, e, sorum işe e, bizim gibi genç sporculara ne önerirsiniz?
Aleykümselam, sana selam söyle. Hedefinize ulaşmak için mi veyahut da
Hedefimize ulaşmak için.
öncelikle özgüven. Bir de dediğim gibi yani her şey kafada başlıyor. Kendine inandığı müddetçe, şükrettiği müddetçe, doğru adımlar attığında, doğru yolda yürüdüğünde inşallah başarıyı elde edebilirsin. Ben her zaman yolumdan şaşmadım. Her zaman dimdik ayaktaydım. Kimseye de boyun eğmedim. Sizler de kimseye boyun eğmeyin. Dimdik ayakta yürüyün. Doğru yaptığınız müddetçe inşallah başarılı, başarılı olursunuz. Ee, hangi? Ya basketbolu da aslında seviyorum. N B A'ye bakmayı, playoffs'lara. Belki boyum yetmiyor da belki orada bir şeyler yapmayı düşünebilirdim.
Şu en arkadaki arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? En arkadaki arkadaşımıza. Evet, buyurunuz.
Öncelikle hoş geldiniz. Size okulumuzun beden öğretmeni selamını getirdim.
Evet.
İsmim Salih Eymen San. Sorum şu olacaktı. Yüz binlerce çocuğun hayalini yaşamak, sosyal medyada sizin hakkınızda yüz, sayısız video ve edit görmek, sizin gol sevincinizi yapan, formunuzu giyen insanları görmek, kısaca dünya yıldızı olmak nasıl bir duygu? Ayrıca futbol kariyerinizi sonland- sonlandırdıktan sonra bu duygunun eksikliğini hissettiniz mi? Teşekkürler.
Üf. Çok zor sorular soruyorlar. <laughs> Ya nasıl desem, tabii belirli bir takımlarda oynadığım için veyahut da başarı elde ettiğim için dünyanın neresine gitsem de tanınıyorum. Ee, ama bu şeyi gösteriyor bana. Hani rahatsız şekilde değil de hani saha içinde ve saha dışında davranışımla alakalı insanlara dokunabilmişim. Ee, beni sevmişler, saymışlar. Ben de zaten sokakta, bu Türkiye'de olsun, dünyanın neresine gidersem gideyim, insanlar resim çekilmek isterse veyahut da imza isterse her zaman saygıyla karşılıyorum. Ee, bu aslında güzel bir duygu. Futbolu bıraktıktan sonra bu aslında azalmadı. Yine sokakta gezdiğimde insanlar tanıyor. Rahatsız verici dönem şöyle oluyor. Çocuklarımla mesela dolaştığım zaman, kızlarım daha küçük olduğu için anlamıyorlar. İnsanlar geldiğinde, resim çekildiğinde hani bazen böyle daha çok biraz şeye üzülüyorum. Ee, aile aileyle sadece özel kalmak, belirli bir şeyler yaptığınızda mesela e, parka gidiyorsunuz çocuklarla. Ben gidemiyorum çünkü insanlar geliyor çocuklarıyla. E, çocuklarım da rahatsız oluyor. E, hani bazen bu şeyleri özlüyorum biraz daha şey konusunda, hani tanınmamak konusunda. Ama e, bu bedeli öde, ödeyeceğim yani. Çünkü öyle bir sektöre girdim ki dünyanın en büyük sektörü futbol. Yani dünyanın her yerinde seyrediliyor.
Evet.
Ee, ama hamdolsun ben şükrediyorum her şeye.